Teşekkürler Kerem, size ve konuklarınıza iyi yayınlar dileyelim. Trabzonspor'un Hatayspor'la oynadığı maçın yetmiş ikinci dakikasında sakatlanmıştı Bruno Peres. Rakibiyle girdiği ikili mücadele sonrası sağ omzunun üzerine düşmüştü ve maça devam edememişti. E, dün M R'ı çekilemedi Bruno Peres'in çünkü sakatlandığı bölgede, omuz bölgesinde ciddi bir ödem oluşmuştu. Bugün itibariyle M R görüntülenmesi yapıldı ve yapılan açıklamada da oyuncumuzun omuz bölgesinde bağ yaralanması tespit edilmiştir ifadelerine yer verildi. Tabii açıklamada sakatlığın derecesi çok net bir şekilde belirtilmiyor. Yani birinci derece, ikinci derece olarak yaralanmanın detayları verilmiyor. Ancak bu sakatlıkla ilgili dönüş süresinin en az iki hafta olduğunu öğrendik. Tabii e, ilerleyen günlerde belki daha farklı detaylarını da şekillendiririz ama zaten çok uzun süreli bir sakatlıktan çıkmıştı Bruno Peres ve şimdi yine talihsiz bir sakatlık yaşamış oldu ve Trabzonspor ortalama üç günde bir maç oynayacağı için e, en az iki üç maç kaçıracak gibi gözüküyor maalesef.
Yunus Emre Sel yabancı kontenjanını boşaltmakla alakalı bir hamle gelecek mi Trabzonspor'dan? Bu konuda değerlendirmeler devam ediyor mu?
Evet, zaten Bruno Peres'i oynatmaya devam edebilmesi için Trabzonspor'un yabancı kontenjanından en az bir oyuncuyu göndermesi gerekiyor. Transfer dönemi içerisinde bu oyuncuyu oynatabiliyor Trabzonspor, ancak transfer dönemi sonunda oynatabilmesi için bir oyuncuyla yolları ayırması gerekiyor. Ee, Avrupa'da transfer dönemi birçok ülkede yarın gece sona eriyor. Dolayısıyla Trabzonspor'un Avrupa'ya transfer şu an itibariyle çok satış anlamında çok zor gözüküyor. Ancak e, bazı menajerler tabii ilgi kağıdı getiriyor, işte teklif getireceğiz diye, ama kulübe ulaşan resmi somut bir gelişme yok şu an itibariyle. Ama tabii birçok ülkede de devam ediyor. Türkiye'de olduğu gibi e, transfer süreci devam eden ülkeler de var. Şu an Trabzonspor belki satış anlamında bir gönderme düşünüyor, oyuncu gönderimi düşünüyor, ancak transfer anlamında e, çok zor gözüküyor. Yani bunu sadece yönetim değil, teknik direktör Abdullah Avcı da dile getiriyor. Tek ihtimal şu an Trabzonspor'un on üç artı bir olan, o artı birdeki doksan sekiz doğumlu ya da daha küçük yaş grubundaki oyuncu kontenjanı boş. Oraya bir transfer yapabilir Trabzonspor. Belki öyle bir ihtimal var, ancak diğer noktalara çok zor gözüküyor şu an itibariyle.
Teşekkür ediyoruz Yunus Emre Sel'e aktardıkları için. Trabzonspor'un gündemindeki konularla alakalı Yunus Emre Sel bizleri bilgilendirdi. Beşiktaş'ın performansından ve siyah beyazları bekleyen beş maçlık zorlu süreçten bahsediyorduk. Rüzgarı hocam arkasına aldı Beşiktaş. Devamını bekliyor musunuz? Bunu sormuştum.
Şimdi ben sana sorayım. Bir transfer görünüyor mu Beşiktaş'ta? Bir haberler var mı? İlk önce onu sorayım yani.
Son güne kadar çalışmaların devam edeceğini dile getiriyor Sercan Dikme.
O kadar yani. Da şimdi Beşiktaş mutlaka takviye yapması lazım. Mutlaka ve mutlaka. Sakatların iyileşmesi lazım. Eğer ben biz bu maçları aldık, şununla bununla oynadık falan derlerse, tamam mı? Biraz evvel benim bir arkadaşım bizi seyrediyormuş, Turgut Vidinli, hasta Beşiktaş'tı yani şeyde. Şimdi dedi ki ya dört tane dedi, bunlar şey yani hasta. E, dört tane dedi Mert Günok top çıkart dedi ya. Çıkartmasa dedi mağlup olacaktık dedi. Şimdi Beşiktaş taraftarları he işte yani ha Mert'e yani dua etsinler Mert'e falan diyorlar.
Önceki hafta da öyle hocam. Önceki hafta da öyle yani. Mert son haftalarda genelde
Şimdi kimi görsen bunu söylüyor. Şimdi bunlara baktığın zaman e, neticeyi alıyorsun ama yani şimdi çekirge bir sıçrar iki sıçrar ya de öyle bir laf vardır bizde. Türkçe'de. Şimdi bir çok dikkat etmesi lazım Şenol Hoca'nın. Yani bize maçları aldı. Bravo. Tebrik ediyorum. Zor maçları, çok zor maçları aldı. Yani hiç tahmin etmiyorum. Ya bir şeyi nereden Kayseri, Kayseri'de oraya yeneceksin. Hele Konya var. E burada Adana Demirspor maçı. Hepsi zor maçtı yani. İçerideki maçlar da zor. Sağ bekin yok, stoperin yok. Yani yok derken yani esas adamlar o şeyi oynamadı. Şimdi onun için yani bu hafta kim hangi kadroyla çıkacak çok merak ediyorum. Savunmasını bir kere çok şeye alması lazım Beşiktaş'ın. Yani bir kontrol altına alması lazım.
Karagümrük Lig'in son dönemde en skorer takımlarından biri.
E, savunma Beşiktaş'ın hep şey veriyor. S O S veriyor yani.
çok pozisyon veriyorlar, doğru.
Ya, ya böyle yani olmaz.
Şimdi
İyi de Mert yani bir, iki, üç, beş, on, yirmi e ne olacak? Yani karşı karşıya karşı karşıya devamlı. Onun için de vallahi hiçbir şey şu anda bir şey söyleyemiyorum. Şeyler, cezalar bit, bitti mi? Ne oluyor? Ee, Rozier herhalde iki maç aldı galiba değil mi?
Bir maça düştü cezası, oynayabiliyor.
iki maça düştü.
O oynayacak. O zaman Rozier bir maça düştü, oynayacak.
Çok teşekkür.
Saiss'ın durumu ne acaba?
Saiss,
Saiss.
Biraz daha sonra.
Saiss da onun durumunu bir kontrol etmem lazım.
Biraz daha devam edecek mi? Hocam şimdi sen transfer yapılacak mı?
Ya en azından sakat. Josef'in durumu ne? Saiss'ın durumu ne? Şimdi ceza galiba antrenmanlara başlamış değil mi?
Salih oynayamayacak hocam büyük ihtimalle.
Saiss.
Salih Uçan.
Salih niye?
Salih Uçan.
Salih Uçan oynayamayacak. O da bir sakatlık problemi yaşadı. Ama e, Rozier dediğimiz gibi dönüyor. Salih Uçan'ın dışında Josef de Souza ve Ghezzal yok. Onun dışında herkes oynayabiliyor.
Ya o şeydi.
Yani Saiss, Rozier, Redmond cezalarını tamamladılar.
Ha. Nerede? Redmond da çok önemliydi. Saiss da çok önemli. Ee, Rozier de çok önemli. İyi gene.
Yani Beşiktaş çok eksik bir takımla kazandı son maçını.
Ya şey, şeye sevindim ya.
Çok önemli bir galibiyet.
De, Delali'ye sevindim. Delali'ye sevindim.
Dele Alli helal olsun.
Yani
Şenol Hoca'nın bu kadar e, kendisine karşı biraz motivasyon, biraz eleştiri. İlk başlarda motivasyon amaçlı yapılan bir açıklamaydı. Bir hafta önce oynamayı hak etmiyor dediği bir oyuncu.
Şenol Hoca helal olsun bak bir şey söyleyeyim mi?
Sonra bak bu konuda hoca, oyuncuya da helal olsun.
Bravo.
Bak oyuncu bu kadar oyuncu eleştirilip, tukaka yapılıp ve en son Beşiktaş'ta oynamayı hak etmiyor diye bir ifadesinden sonra bu hafta oyuna giriyor, golünü atıyor.
Oyuncu evet bırakmadı. Golü attığı gol de yani pres yapıyor orada. O önemli. Yani gidip de buradan vurmuyor.
Hocam biraz geç ama keşke mahcup etmeye devam etse.
O çok önemli. Baskı yapıp da.
Artık tamamen umudu kesilmişti. Ama baktığın zaman
Yok canım bence. Bravo Şenol Hoca'ya bak bunları hep kazanmaya yoluna gidiyor. Bence devam. İşte bu hafta şimdi evet.
sert açıklamalara rağmen kazandı hocam.
Şimdi bu haftadan sonra eğer süre alırsa ki alır. Salih de yok. Tahmin ediyorum. Bak bu haftadan sonra süre alırsa Yani Dele Alli eski günlerine dönebilir. Çok önemli, kritik bir hafta.
Kritik bir, kritik bir maçta görev aldı. Derbide biliyorsun eleştirmişti en çok Fenerbahçe derbisinde ilk yarıda o çok e, kötü bir performans sergilemişti. Ama şimdi transfer şart hocam. Kadroya bakıyorum. Bak burada oyuna girenlere bak hocam. Enkudu tamam sakat ve cezalısı var. Rozier sakat, işte Saiss, şey Rozier cezalı, Saiss sakat ama Necip, Kerem ve Atiba. Oyuna giren dört tane oyuncuya bak. Kulübeye bakıyorsun. Emirhan, Oğuzhan, Berkay, Umut Meraş ve on yedi yaşında Semih Kılıçsoy galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Evet.
Kulübe bomboş. Şampiyonluk potasına girdin.
Gene, gene de eskiler gene iyi yani.
Yani
Atiba, Necip gene iyi. Necip gene bir tane direkten döndü. Top gol olsaydı var ya herkese şey yapacaktım Kerem.
hayır hocam, hocam orada bireysel olarak iyi olup olmamasına bir şey iyi olarak olmamasına bir şey demiyorum.
Necip'i <laughs> ben.
Kulübe çok zayıf. Şimdi Fenerbahçe'nin kulübesine bak, Beşiktaş'ın kulübesine bak. Şampiyonluk potasındasın.
Ama son maçta çok eksik vardı, onu da söyleyelim. Yani aslında kulübede olması gereken ama on bire
Galatasaray.
Tamam.
giren çok oyuncu var.
Josef var, Saiss var, Rozier var. Başka kim kaldı?
Redmond yoktu.
Redmond.
Redmond da yoktu, doğru. Ben transfer yapacağını inanıyorum. iki üç tane transfer yapacak Beşiktaş.
Bence şimdi savunmada bak gene şimdi ben bak mesela hani Montero gitti şey diyordum ki Wellington ondan daha iyi diyordum ama çok pozisyon hatası yapıyorlar.
Mesela
Mesela şeyi çok beğeniyorum Tayyip Talha'yı. Ama hatalar yapıyorlar. Durmasını yerini bilemiyor adam. Onları bir, bir bilse yani pozisyon almasını bilse var ya müthiş bir futbolcu olacak. Yani milli takımın değişmez adam olacak. Belki Avrupa'da oynayacak. Şey de çok inceldi biliyorsunuz değil mi? Bu Aboubakar da çok inceldi. Yani şeyden generalliğe terfi etti bu askerlikten.
hocam kırk yaşına geldi.
İnce hareket, ince hareketler yapma bak.
Hocam.
Dünya Kupası'nda da bu maçta da biliyor musun?